Okay, let's go.
Sinne haben wir heute 10 Jugendliche aus izmir eingeladen. Die sitzen auch hier direkt, die Erlebnishalterinnen.
Aus verschiedenen Gründen. Es schafft Räume für Austausch und für Verständigung. Und das ist in Zeiten, wo wir wahnsinnig große Herausforderungen haben weltweit, natürlich unfassbar wertvoll.
Inszenieren gerade mit unseren Jugendlichen, die gerade Musik gemacht haben, toxische Beziehungen in diesem Sinne. Und mein Kollege Olaf jetzt würde auch erzählen ein bisschen, genau, warum so ein Stück auf die Bühne bearbeitet hat.
Von vorne auch so war, dann war es vielleicht nicht so schlimm. Also, weil sie das Messer gesehen, die Stiche aber nur wie Elektroschocks gespürt hat.
Yokmuş gibi.
Öncelikle inanılmaz bir deneyimin içerisindeyiz şu an. Birçok bizim yaşlarımızdaki gencin aynı şeyi yaşamak için çok şey vereceğine eminim. Çünkü burada tiyatro ile ilgili olsun, şehirle ilgili olsun unutulmaz anlar yaşıyoruz. Harika atölyelere katıldık. Çok şey edindik zaten diğer Alman arkadaşlarımız da, onlar da tiyatrocular. Onlarla çok fikir alışverişinde bulunduk. Kültür alışverişinde bulunduk. Hepimiz için çok faydalı ve önemli bir etkinlik deneyimi oldu. Çok mutluyum. Yani kime sorsanız burada bizim ekipten zaten aynı şeyleri söylemiştir eminim yani. Bunu bize sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Und unsere Studenten wollen natürlich an diesem internationalen Projekt weiter mitmachen. Das ist auch das Projekt unserer Schule eigentlich, dass wir internationale Kontakte pflegen und mit den Schülern ermöglichen, dass sie mit anderen Schauspielstudenten und jungen Leuten in Kontakt kommen und in einen Austausch kommen.
Okay.
Right for you as well. And then
Bad boy.
he was offended
No, he talked to your friend, the bad boy.
So You can decide.
About what?
You can decide everything. But
Ich weiß, ich hätte nicht
No, not.
Ailem burada. Ama yani artık gerçekten buraya kadar gelmişim. I'm bleeding, please. Nasıl kanıyorsun ya? Yeah. Bu da. Abi böyle bir şey nasıl yapmış olabilirsin? Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Senelerdir uzatıyorum ben bu saçı. Şaka mı yapıyorsun?
And because of what you said, maybe you should try to hide the emotion instead of presenting it or showing it.
Will tauschen, yes, we will switch your emotion. Thank you very much.
I start being happy, but like the joyful albern in German. How do you say albern in English?
Goofy.
Merhaba öncelikle. Almanya Hamburg'dayız şu an. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İzmir Halk Tiyatrosu'na, Mut Tiyatro'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir fırsat sunulduğu için. Yani yürüdüğümüz bu yolda yolumuza ışık tutulduğunu düşünüyorum. Ve bu bizim için çok büyük bir fırsat. Ve bu fırsatı elimizden geldiğince iyi değerlendirmeye çalıştık. Atölyelere, workshoplara katılarak ve çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Hem Almanya kültürünü tanımış olduk hem de Almanya'da tiyatroyu tanımış olduk. Bu şekilde çok mutluyum burada olduğum için. Teşekkürlerimi iletiyorum.
Das war ein Traum.
Merhaba, ben Özgün, Mevzu Tiyatro'nun kurucusuyum. Theatre and Travel'la Hamburg'dayız şu anda. Burada olmak gerçekten çok keyifli. Burada Cookie Show adındaki oyunumuzu oynadık. Farklı kültürlerden çocuklara bu oyunu oynamak çok güzel bir deneyimdi. Yani Türkiye'de zaten oynuyoruz, onlarla beraber gülüyoruz, eğleniyoruz ama burada yine aynı oyunla onlarla beraber gülüp eğlenmek çok güzel bir keyifti. Ayrıca burayı da görmek, tanımak çok iyi oldu bizim için. Herkese teşekkür ederiz.
Ya ben çok eğlendim. Hem Türkiye'den işte başka şehirlerden gelen arkadaşlarımızla çok iyi tanıştık. Hem oradaki göçmen tiyatrolarının durumu hakkında çok şey öğrendik. Çok kıymetli insanlarla tanıştık. Mahmut abi olsun, Tuncay abi olsun. Ya gerçekten hem tiyatroya doyduğumuz hem de Hamburg şehrinin hem kültürünü hem de havasını öğrendiğimiz çok güzel bir gezi oldu. Umarım seneye de başka şehirlerde.
Workshop'u nasıl buldun?
Workshop harikaydı. Veronica zaten muhteşem bir şekilde anlatıyor. Ya gerçekten şey yaptık beraber. İki kişinin yabancı, iki birbirinin bilmediği dili konuşarak beraber bir doğaç gösterisi, doğaç sahneye koyduk. Ve yani çok farklı bir şeydi ve farklı şeyleri denemek lazım. Asıl öyle bir kendi konfor alanımızdan çıkıp bir şeyler öğrenebiliriz. Ve çok eğlenceliydi, çok iyiydi.
Merhaba, Hamburg'dayız. Theatre and Travel projesiyle geldik. Burada çok tatlı bir workshop yaptık. Çok keyifli geçti bizim için. Buralı arkadaşlarımızın sanatını da gözlemleme fırsatı bulmuş olduk. Onlarla tanışmış olduk. Çok keyifliydi genel olarak. Tiyatro zaten harika bir şey. Başka bir yerde yapabilmek, bu kadar uluslararası olması da çok tatlı. Öyle.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Merhaba. <laughs> Şu an Hamburg'dayız. Tiyatro Köprüsü Festivali değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Doğru.
Son günündeyiz. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Özellikle hem Hamburg'da bulunmak, Almanya'da bulunmak hem de tiyatro gibi kutsal bir amaç için burada olmak güzel hissettirdi. Burada çok şey öğrendik. Özellikle Almanya'daki göçmen tiyatrocuların yaşadıkları sıkıntılar hakkında çok fazla şey öğrendik. Burada yapmaya çalıştıkları şeyin ne kadar büyük bir efor istediğini öğrendik ve tiyatronun gerçekten birleştirici gücünü bir kez daha görmüş olduk. Özellikle Almanca oyun izlediğimiz gün gerçekten sanatta dilin olmadığını tekrar tekrar kendimize hatırlatmış olduk.
Workshop nasıldı?
Workshop gerçekten çok keyifliydi. Farklı dillerden, farklı ırklardan, farklı milletlerden, farklı dinlerden insanlarla, gençlerle beraber kendimizi geliştirebilecek bir alan bulduk. Çok eğlendik. Aynı zamanda da güzel şeyler öğrendik bence.
Merhaba. Theatre and Travel projesiyle burada olmaktan çok mutluyuz. Özellikle maddi imkansızlıklardan dolayı yurt dışına çıkmamız biraz zor. O yüzden bu fırsatın verildiği için de çok mutluyuz. Aynı zamanda burada yapılan tiyatroyu deneyimlemek de bizim için ayrı bir deneyimdi yani. Çok mutlu olduk buna da. Öyle. Teşekkürler.
Nasıl buldun efendim projeyi?
Çok beğendim.
Neler yaşadın?
Zaten biz aslında İzmir tiyatro buluşmalarından aşinayız. Farklı tiyatroların birbiriyle bu kültür aktarımını gerçekleştirmesine ama bambaşka ülkelerde yaşayan ve sanatla uğraşan insanlarla tanışmak bizim için bambaşka bir deneyimdi. Çok sevdik, çok teşekkür ederiz her şey için.
Workshop nasıldı?
Workshop zaten hani inanılmazdı. O workshop 10 saat olsa 10 saatinde de kalırdık yani. Çok teşekkür ederiz hocamıza. Çok keyifliydi.
Hamburg'u sevdin mi?
Hamburg'u çok sevdim abi. Hamburg'u çok bayıldım. Takımı olsun, her şeyiyle, <laughs> sokaklarıyla, dümdüz binalarına bile bayıldık yani. Her şey çok güzeldi Hamburg'a dair.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.